Alev Alev yeni bölümden ön izleme.
Sonra gözlerimi açtığımda güneş yeni doğuyor olurdu. Arabanın içi ısındığında böyle bir tane el vantilatörüm vardı. Onu babama doğru tutardım, çalıştırıp senin olduğun yerden. Sonra çaprazdan kocaman gülümsemesini seyrederdim. Böyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı. Babacığım derdim, o gamzem benim olabilir mi? O da asla derdi. O benim cırcır böceğimin, ona saklıyorum.
Cırcır böceği miydin?
Evet, cırcır böceğiydim. Bak şimdi sana ne açacağım hatırlayacak mısın?
Ne çalacaksın?
Aa, hiç sürprizi bozmak yok.
Bizim şarkımız.
Evet.
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim, İçinden gülmeyi öğreteceğim. Yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim. Düşünce kalkmayı öğreteceğim. Gidip de varmayı öğreteceğim.
Alev Alev yeni bölümüyle yarın Show TV'de.